Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Bugün Türkiye'de ve Kürdistan'da birçok kentte polis operasyonları yapıldı. Sabahın erken saatlerinde evler basıldı. Aralarında gazeteciler, siyasetçiler, yazarlar, şairler, aktivistlerin de olduğu çok sayıda insan gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emrini verdiği operasyonda İstanbul'da, Çanakkale'de, Eskişehir'de, Diyarbakır'da, Şırnak'ta, Mardin'de, Urfa'da birçok yerde dediğim gibi evler basıldı. Çok sayıda insan gözaltına alındı. Diyarbakır'da gözaltına alınanlar arasında Hicri İzgören de var. Hicri İzgören Türkiye kamuoyunda, Kürt kamuoyunda yakından tanıdığı şair bir insan. Şiirleriyle insanların kalbine dokunan birisi. Hicri'yi de gözaltına almışlar. Sadece onu değil, Diyarbakır'da DEM Parti'nin eş genel başkan yardımcısını da Kayapınar Belediyesi eş başkanı da gözaltına almışlar. Gazeteciler var gözaltına alınanlar arasında. Yine Şırnak'ta sadece 20 kişinin gözaltına alındığı haberleri geliyor. Geniş bir tutuklama, geniş bir gözaltı kampanyası var. Polis onlarca şehirde sabahın erken saatlerinden beri başlattığı operasyonlarını sürdürüyor. Bu operasyonların sürdüğü saatlerde MHP lideri Bahçeli de mecliste MHP grubunda konuştu. Bahçeli her salı günü konuşuyor. Önemli mesajlar da veriyor. Gündemi bir parçada peşinden sürüklüyor. Bugün de öyle oldu. Önemli mesajlar verdi. Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ı eleştirdi, sert eleştirdi. Hatta hakaret de etti. Akli melekelerini kaybetmiş dedi. Bahçeli'ni Biden için delirmiş, aklını yitirmiş tanımını da kullandı. Ukrayna'yı ateşe attı, Avrupa'yı şimdi ateşe atıyor. Yetmezmiş gibi Orta Doğu'yu da bölgemizi de ateşe atmak için bir takım hamleler yapıyor dedi ve elimizi çabuk tutmalıyız, acele etmeliyiz dedi. Bu anlamda DEM Parti ile İmralı arasındaki temas bir an önce sağlanmalıdır dedi. Gecikmeden bu görüşme gerçekleşsin çağrısında bulundu Bahçeli. Bahçeli dedi ki Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da bir takım girişimlerde bulunuyor. Biden Orta Doğu'yu ateşe atıyor, onun deyimiyle söyleyecek olursam. Dolayısıyla bunun önüne geçmemiz lazım. DEM Parti bir an önce gitsin, Öcalan'la görüşsün, Öcalan gelsin bu sürecin önüne geçsin. Mealen söylediği bu. Öcalan gelsin bizi kurtarsın. Öcalan onları kurtaracak mı, kurtaramayacak mı? Orası ayrı bir tartışma konusu ama Bahçeli bugün çok açık net bir biçimde yine muradını ifade etti. Sadece bununla da yetinmedi aslında. Kürt meselesinde, Kürdistan meselesinde, Kerkük meselesinde, kayyum meselesinde de önemli mesajlar verdi. Tabii anlayana. Bahçeli dedi ki Kürt sorunu yoktur. Kürdistan'da yoktur dedi. Geçenlerde Kürdistan bölgesine gitmiş, Dohuk'taki bir forumda konuşmuş. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na bu anlamda sert eleştiriler yöneltti. Davutoğlu Kürdistan'dan söz ediyor. Kürdistan diye bir yer yoktur. Kürdistan vardır demek ahlaken sakatlıktır dedi. Yani Bahçeli'ye göre Kürdistan'ı inkar etmek ahlaksızlık değil, ancak Kürdistan vardır demek ahlaksızlıktır. Böyle de bir sert ifade kullandı Davutoğlu'na dönük olarak. Dediğim gibi Kürt sorunu yoktur, Kürdistan yoktur. Kayyum atamalar doğrudur dedi. Mesela bir sürü siyasi gözlemciler bu kayyum atamalara Bahçeli'nin karşı olduğunu söylüyorlardı. Kayyumları AKP atıyor, Erdoğan atıyor, Bahçeli'nin başlattığı sürecin önünü kesmek amacıyla atılıyor diye böyle saçma sapan bir takım değerlendirmeler yapılıyordu. Bahçeli bugün çıktı, hayır kayyum atamalar doğrudur dedi. Terörle ilişkili görevini kötüye kullananlar, belediye başkanları görevden alınır dedi. Kerkük'ü tehdit etti. Kerkük'ü de götürdü getirdi yine PKK'ya bağladı. Dedi ki Kerkük'teki sayımda PKK kamplarından oraya insanlar götürüldü. Kürtler biliyorsunuz Kerkük'te sayım var. Kerkük'ten çıkarılan, Kerkük'ün işgalinden sonra orayı terk etmek zorunda kalan Kürtler, Kürt siyasetçilerin, Kürt hükümetinin çağrısıyla Kerkük'e geri dönüp orada oy sayımına katıldılar. Oranın yerlileri Kerküklü Kürtler. Bahçeli onları da tehdit etti. Onları da yine PKK ile bağlantılı kişiler olarak lanse etti. Kerkük Türk şehridir. Kerkük'te olduğu bittilere izin veremeyiz dedi. Kerkük'ün bir Türkmeneli, bir Türk şehrinin olduğunu söyledi. Bahçeli'de değişen bir şey yok. Bahçeli Kürt meselesinde de Kürdistan meselesinde de aslında eski çizgisini sürdürüyor. Yeni olan şu, Öcalan'la ilgili bir süreç başlatmak istiyor. Bu sürecin arkasında da aslında tehlikeli bir planın yattığı Bahçeli'nin bugünkü açıklamalarından da anlaşılıyor. Anlayana tabii. Bahçeli'nin açıklamalarından sonra DEM'den de bir açıklama geldi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Bahçeli'nin açıklamasından kısa bir süre sonra, bir 15-20 dakika sonra, belki de bir yarım saat kadar sonra açıklama yaptı. Dedi ki, DEM Parti olarak biz, ben ve eş başkanım Tülay Hatimoğulları İmralı'ya gitmek için müracaat edeceğiz. Bugün Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulunacağız dedi. Öyle anlaşılıyor ki DEM Parti eş genel başkanları İmralı'ya gidecekler. Onun için müracaat ettiler. Bu müracaatın verileceği aslında Bahçeli'nin açıklamasından da anlaşılıyor. Bahçeli bir an önce gecikmeden bu görüşme gerçekleşsin dediğine göre bu görüşme gerçekleşecek. Tuncer Bakırhan'ın da Bahçeli'nin açıklamasından sonra hemen bu başvuruyu yapacaklarını açıklaması aslında belki de bununla ilgili daha önceden bir takım görüşmelerin, temasların olduğu da anlaşılıyor. Böyle olmadıysa kısa bir sürede hemen bu çağrılar yankısını bulmaz diye düşünüyorum ama bekleyip görmek gerekecek.
Benim anladığım kadarıyla bugün ya da yarın Demlilerin İmralı'ya gitmesi artık kesin gibi görünüyor. İmralı'ya yapılacak, eş genel başkanların yapılacakları müracaata Adalet Bakanlığı'nın hayır demesi çok muhtemel gözükmüyor. Yarın da PKK'nın kuruluş yıldönümü var, 27 Kasım. Muhtemelen belki de yarın böyle bir görüşme gerçekleşebilir. Çünkü sorun zaten PKK meselesi. PKK ile ilgili bir hedefi var Türkiye'nin, onu da açık söylüyor. Bahçeli bugün yine terörün tasfiyesi, terör örgütünün tasfiyesi diye bir sürü laf etti. Dolayısıyla hedefler belli. Bakalım oradan ne gelecek? DEM Parti eş genel başkanlarının artık ziyareti de kesinleşmiş gibi görünüyor bana sorarsanız. Bugün yarın oradan bir açıklama gelmesi de mümkün görünüyor. Türkiye'nin Savunma Bakanı da bugün meclisteydi. Türkiye'de bütçe görüşmeleri var mecliste. Türkiye'nin Savunma Bakanı Yaşar Güler milletvekillerine, komisyondaki milletvekillerine, bütçe komisyonundaki milletvekillerine bir sunum yaptı. Orada da operasyonların süreceği mesajını verdi ve bu arada ZAP'ta kilidin kapandığını söyledi. ZAP'ta kilidi kapattık ama oradaki operasyonlarımız kararlı bir şekilde aralıksız devam edecek de dedi. Şimdi hem kilit kapandı hem operasyonlar sürecek. Bu biraz çelişkili de değerlendirildi. Kilit kapandıktan sonra nerede nasıl bir operasyon yapılıyor? Çok net değil. Bu konuda HPG'den de bir açıklama gelmiş değil. Ancak şunu biliyoruz. Dün Özgür Basın'da da geniş yer almıştı. ZAP'ta özellikle Kuru Jahro bölgesinde ciddi çatışmalar var. Hava saldırıları oldu. Oradaki operasyonlar sürüyor. Rojava'da olduğu gibi Güney Kürdistan'da da kaç gündür ama kaç gündür dozu her geçen gün yükselen, gittikçe şiddeti artan saldırılar ve çatışmalar var. Öyle haberler geliyor. Hayatını kaybeden çok sayıda insan da var. Hem Rojava'dan yapılan açıklamalar hem Güney Kürdistan'dan gelen haberler hem de Türkiye'nin yaptığı resmi açıklamalar orada çatışmaların giderek alevlendiğini gösteriyor. Bu konuda dediğim gibi henüz HPG'den bir açıklama gelmedi. Ancak Türkiye eğer operasyonlara devam edecekse bu kış kıyameti herhalde Gare'ye doğru ya da başka alanlara doğru, ki daha önce KCK hedefin Şengal olduğunu açıklamıştı. Operasyonlar sürecek. Yani şimdi bir yandan Öcalan'la görüşmeler, Öcalan gelsin işte bu süreci başlatsın falan diyorlar. Öbür yandan da bütün şiddetiyle askeri olarak çatışmaları, savaşı, operasyonları sürdürüyorlar. Dediğim gibi bütün güçleriyle, polis güçleriyle de Kürdistan'da ve Türkiye'de Kürtlere, Kürt siyasetçilere, aktivistlere, gazetecilere, yazarlara, şairlere dönük gözaltı operasyonlarını da sürdürüyorlar. Böyle bir süreç yaşanıyor. İşte buradan hayırlı bir sonucu çıkacağını düşünmek için insanın bir parça, Bahçeli'nin deyimiyle söyleyeceğim, aklı melekelerini yitirmesi gerekiyor.
Bu konuda önemli bir uyarı da ve Kürt siyasetçilerinden Muzaffer Ayata'dan geldi. Muzaffer Ayata tecrübeli eski bir Kürt siyasetçi. PKK'nın kuruluş aşamasından beri mücadelenin içinde olan, uzun yıllar cezaevinde kalmış, daha sonra Avrupa'da, Orta Doğu'da siyaset yapmış. Şu anda da Orta Doğu'da siyaset yapan biri Ayata. Ayata'nın Özgür Politika'da yayınlanan bir yazısı var. Ayata diyor ki, Rojava'yı işgal planını Türkiye Trump'la birlikte güncelledi. Rojava'yı işgal planı güncellendi başlıklı bir yazısı var. O yazıyı Özgür Politika'dan bulamazsınız. Erişim engelleri nedeniyle, farklı nedenlerden ötürü. Nupel'de de yayınladık. Oradan da okuyabilirsiniz. Muzaffer Ayata açık bir biçimde diyor ki Türkiye Rojava'da Kürtlerin bir statü sahibi olmasını istemiyor. Kürtlerin bir çözüme, bir geleceğe ulaşmalarını istemiyor. Bu konuda NATO'yu zorluyor, Avrupa Birliği'ni zorluyor, Amerika Birleşik Devletleri'ni, Rusya'yı, İran'ı, bölge ülkelerini zorluyor. Türkiye'nin bütün amacı Rojava'daki bu özerk yönetimin ortadan kaldırılması, işgal edilmesi, bir tehlike var diyor. Türkiye diyor Rojava'yı kabul etmeye yanaşmıyor, yanaşmayacağı da belli. Trump'la birlikte Trump'ın seçilmesinden sonra Rojava'yı işgal planlarını güncellediler diyor. Ayrıntılı bir değerlendirme var. Bölgesel gelişmelerle ilgili, İran meselesiyle de ilgili. Dolayısıyla yazıyı okumanızı tavsiye ederim. Uluslararası alanda da gerilim giderek yükseliyor. NATO dün bir önemli açıklama yaptı. Rusya ile savaşa hazırlık çağrısında bulundu NATO'nun Amiral Rob Boer. Boer çok açık bir biçimde Avrupa'da Rusya'nın buraya saldırısını beklemeden, Ukrayna'ya saldırdığı gibi Avrupa'ya da saldırısını beklemeden harekete geçmeliyiz dedi Amiral Boer. Brüksel'de konuştu. Askeri hazırlıklarla ilgili NATO'nun çalışmalarını gözden geçirdiğini ve bugün de zaten önemli bir toplantıları var. Ondan da söz etti. Fakat sivil topluma da çağrı yaptı. Özellikle şirketlere çağrı yaptı. Rus ve Çinli şirketlerle ilişkilerinizi gözden geçirin. Bütün ilişkilerinizi savaşa göre hazırlayın dedi. NATO'nun amiral uluslararası şirketlere, küresel şirketlere bu çağrıyı yaptı. Avrupa kamuoyuna da dönük zaten çağrılar epeydir yapılıyordu. Hem hükümetlerden hem NATO'dan bu tür çağrılar geliyordu. Almanya'da bu konuda ciddi bir gelişme oldu. Alman hükümeti Rusya ile savaşa karşı olarak sığınakları hazırlama kararı verdi. Bir ulusal sığınak planı hazırlanıyor. Evlerin altına, bodrum katlarına, tramvay hatlarının altına, metrolara yeni sığınaklar yapılacak. Sığınaklarla ilgili düzenlemelere başladı. Bununla ilgili bir takım altyapı çalışmaları hızlandırılıyor. Almanya'dan da dün böyle bir açıklama geldi. Rusya bugün bir açıklama yaptı. Putin'in yardımcısı Rusya Güvenlik Konseyi Başkanı Medvedev dedi ki Nükleer bir savaş çıkabilir. Nükleer savaş için Ukrayna'ya nükleer silah verilmesi yeterlidir dedi. Biliyorsunuz o da çok tartışılıyor. Ukrayna Sovyetler Birliği döneminde nükleer silahlara sahipti. Sovyetler Birliği dağılınca, real sosyalizm çökünce Ukrayna elindeki silahları, nükleer silahları geri vermiş, teslim etmişti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, NATO ülkeleri bu silahların Ukrayna'ya geri verilmesini tartışıyor. Yani ATACMS füzeleri verdiler, yeni füze sistemleri verdiler. Onlar zaten gerilimi çok yükseltti. Şimdi o füzelerin ardından nükleer silahları vermeyi de tartışıyorlar. Bu da tansiyonu çok yükseltti ve bugün Putin'in yardımcısı Medvedev diyor ki bu bir nükleer savaştır. Bu silahların diyor Ukrayna'ya gelmesi Rusya'ya nükleer silahla saldırılmasıyla eşdeğer anlamdadır. Biz bunu böyle yorumlayacağız ve nükleer bir savaşa hazırlıktır. Bu böyle değerlendiriyoruz dedi. Tabii böyle bu tür açıklamalar gerilimi çok yükseltiyor ama bazı siyasal gözlemciler artık eski temkinlilik hallerini de bıraktılar. Savaş olasılığı artıyor gibi yorumlar gelmeye başladı. Uluslararası medyada da bu var. Gerginlik çok yüksek. Trump da bu arada savaşa destek veren dolaylı bir açıklama yaptı. Kendisi konuşmadı ancak Ulusal Güvenlik Danışmanı konuştu. Dedi ki Trump'la Biden bu konuda hemfikirdirler. Rusya'nın oldu bittiler yaratması, Kuzey Kore'den asker getirmesi kabul edilemez. Ukrayna'yı desteklemeye devam edeceğiz dedi. Yani Trump da bir deyim yerindeyse Trump da tükürdüğünü kısa sürede yalamış oldu. Ama dediğim gibi gözler yine de 20 Ocak'ta Trump'ın koltuğa oturmasına çevrilmiş durumda. Ondan sonra ne olacak bilinmiyor. 20 Ocak'a kadar daha neler yaşanacak o da belli değil. Fakat gerilim çok yükseliyor. NATO savaşı hazırlık çağrısı yapıyor. Savaş gündemiyle toplanıyor. Avrupa'da sığınaklar hazırlanıyor. Savaş konusunda kamuoyları bilgilendirmeye çalışıyor. Ve İngiltere ve Fransa asker göndermeyi tartışıyor. Aslında NATO Genel Sekreteri dün Türkiye'deydi. Onun da Türkiye'den asker istediği söyleniyor. Ukrayna Savaşı için asker talebinde bulunduğuna ilişkin de bir takım spekülasyonlar yapılıyor. NATO Genel Sekreteri Rutte Türkiye'den sonra Yunanistan'a gitti. Yunanistan'da da yoğun bir Amerikan biliyorsunuz sevkiyatı var. Amerikan ordusu orada çok güçlü bir konumlanmış durumda. Epey güç yığdılar. Şimdi o gücü Polonya'ya ve Romanya'ya doğru sevkiyatı da başladı. Zaten altyapı hazırlanmıştı. Demiryolları, otoyollar tamir edilmiş, hazırlıklı hale getirilmişti. Şimdi Yunanistan'dan da Ukrayna cephesine Romanya ve Polonya üzerinden sevkiyatlar başlamış. Dediğim gibi Türkiye'den asker istediği de söylendi. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama önümüzdeki günlerde bunlar açıklanacak. Fakat şu NATO ile görüşmesinde de Türkiye, NATO Genel Sekreteri Rutte ile görüşmesinde de Erdoğan PKK'yı, Kürtleri, Rojava'yı gündeme getirdi ve Rutte de zaten bu anlamda bir tweet de attı, bir paylaşım yaptı. NATO Genel Sekreteri dedi ki, müttefiklerimize Orta Doğu'dan yönelik güvenlik tehditlerini ele aldık. Terörizmle mücadelede müttefiklerimizin yanındayız. Terörle mücadeleden kastın zaten Kürtlerle mücadele olduğunu anlıyoruz. Tercümesi bu. Orta Doğu'dan da, Orta Doğu'daki tehditlerden de kastın Rojava olduğunu anlıyoruz. Çünkü Türkiye böyle yorumluyor. Bu aslında Türkiye'nin resmi tezi. Rojava'nın bir tehdit oluşturduğu, Kürtlerin bir terör tehdidi oluşturduğu Türkiye'nin resmi tezleri. NATO'nun genel sekreteri de bunları böyle kendi düşünceleri gibi, kendi tezleri gibi sunuyor. Bu da tabii ki tehlikeli Kürtler açısından riskli, sıkıntılı sonuçlar üretebilir. Türkiye'de böyle bir açıklama yaptı zaten. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada işte terörle mücadele konusunda bir de Ukrayna konusunda NATO Genel Sekreteri ile görüşmeler yapıldı ve NATO Genel Sekreterinden terörle mücadele konusunda öncü rol oynanması istendi dedi. Özetle Ukrayna'da bir savaş var. Türkiye bu savaşı Kürtlere karşı kullanmak istiyor. Orta Doğu'da bir savaş var. Türkiye bu savaşı Kürtlere karşı kullanmak istiyor. Rojava'ya karşı kullanmak istiyor. Uluslararası bütün ilişkilerini buna göre dizayn ediyor. Diplomaside bir numaralı hedef bu. İçerideki siyasette bir numaralı hedef bu. Polis baskınları sürüyor. Gözaltılar, tutuklamalar devam ediyor. Güney Kürdistan'da, Rojava'da operasyonlar, çatışmalar, saldırılar sürüyor. Yoğun şiddetli çatışmalar var. Böyle bir süreçte bir çözüm olacağı şeklinde de bir takım algılar var, bir takım dayatmalar var, bir takım dayatmalar var tabii de. Bir takım tartışmalar var. Neyin ne olacağını artık 3 aşağı 5 yukarı net olarak resmi görmüş durumdayız. Fakat belki de resmi tamamlanması açısından, çerçevenin tam oturması açısından İmralı'dan bir açıklamanın gelmesi gerekecek. Onun da dediğim gibi eli kulağında bugün ya da yarın gelmesi bekleniyor. Ondan sonra yeniden konuşur, durumu değerlendirmeyi sürdürürüz. Kendinize iyi bakın. Size iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.